Bugün Ay Koç burcunda, kimse kusura bakmasın, bencil olacağız. Neden? Sistem bize diyor ki Koç enerjisine bürün. Hay hay şekerim, neden olmasın? Bugün bencillik günü ama lütfen size karşı birilerinin bencillik yapmamasına da dikkat edin. Yani bu tarz enerjiler söz konusu olacak. Yani biz bu cumartesi ve pazarı yani hafta sonunu biraz daha kendimizi düşünmemiz gereken bir günlerden geçeceğimizi göstermektedir. Hadi bakalım başlayalım mı? Önce bir videomu beğenirseniz ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve lütfen o güzel pozitif yorumları benden esirgemeyin. Hepsini tek tek dikkatlice okuduğumu ve Instagram hikayemde bu güzel pozitif yorumlarınızı paylaştığımı bilmenizi istiyorum. Ay vallahi kötü yorum olanı da siliyorum. Yapmayın olur mu, yazmayın. Vallahi kendimi kötü hissediyorum. <laughs> Şimdi Ay Koç enerjisiyle çok enerji dolu olduğumuz bir hafta sonu bizi bekliyor. Birazcık da Koç'un enerjisinde bir ateş elementi vardır ve biraz hafta sonu sıcak geçireceğimizi de göstermektedir. Ve Ay Koç enerjisiyle Şiron'la kavuşum yaşıyor. Bu da kafa bölgesiyle alakalı, baş bölgesi ve bu bölgemizde yapacağımız, yapılacak olan bazı konuları önümüze getirebilir. Şimdi yöneticisi Mars'ı Başak'ta olduğu için belli ki kafa bölgesinde bir sağlıkla ilgili gündemler yaşayacağız. Belki bir yaptığınız işlem işte sağlığınıza iyi gelen bir konu olabilir. Sizin rutin hayatınıza, işinize yarayacak güzel şeyler yapabilirsiniz. Daha pratik bir şeyler yaptığınız bir konu olabilir. Saçınızla ilgilenmek olabilir. İşte bir tedavi süreciniz vardır, estetik süreciniz vardır, güzelleşme süreciniz vardır. Bir bakım, onarım, tadilat gibi bir şey vardır. Bu Başak enerjisine de kaydığı için bu birazcık bizim mesken alanımızda bazı böyle yapılması gereken tadilatla ilgili konuları, onarımla ilgili konuları, bitkilerle ilgilenmekle ilgili konuları da bize verecektir. Ama buranın mesela şöyle güzel bir açısı var. Eğitimle ilgilenmek, işte kendinizi yetiştirmekle ilgili konu çok iyi gelecektir. Şimdi baktığımız zaman bencil olalım, kendimizle ilgilenelim dediğimizi zannediyoruz Ay Koç enerjisi ama alt tabanına baktığın zaman kendine bakım yapar mısın? Kendini eğitir misin? Kendi işte beslenmenle, sağlığına ilgilenir misin dediği bir süreç olduğunu biraz daha detaya inince fark etmiş oluyoruz. Peki burada bazı semboller bize diyor ki sürprizli bir şeyi ortaya çıkaracaksın ve bu sürpriz senin bir yerlerden arınmana, parantez içinde ayrılmana sebep olabilir. Ebeveyn çocuk konularıyla alakalı zorlu, stresli, angaryası yoğun olan bir gün yaşayacağımızı göstermektedir. Hem cumartesi hem pazara da tesir edecektir bu durum.
Ve biraz böyle trafiğin, aracın, gitgelin, iletişim araçları çok kullanman gereken durum olabilir. İletişim aracı illa seni, beni birbirimize bağlayan telefon gibi düşünme. Seninle benim aramdaki iletişimi bir işte elektronik cihazla sağlayabilir. İşte araç, araba, bisiklet gibi konular da sağlayabilir. Buralarla alakalı da yoğunluğu bol olan bir gün yaşayacağımızı göstermektedir bu durum. Şimdi diğer taraftan baktığımız zaman şimdi 3 kişili bir konu gündeme geliyor ama bu biraz sanki Cuma'dan enerjisini vermiş gibi görünüyor. Cumartesiye de enerjiyi yayar diye hemen söylemek istiyorum. Birileriyle bir şey paylaşıyorsun ama o birileriyle paylaştığın konu ikinizin arasında kalmayacak. Üçüncü insan da bilecek gibi bir durumu görmüşümdür bu sembol çalıştığında. Ya da biriyle konuşuyorsundur ama o biri seninle bunu konuşmadan önce dolmuş gelmiştir. Yani başkalarından bu konuyu almıştır ve seninle öyle konuşuyordur ve senden çıktıktan sonra konu yine dağılacaktır gibi durum olabilir. Üçüncüsü, üçüncü insanlarla bağlantılı, özellikle kadın figürlerinin ön planda olduğu dedikodu gibi konular ön planda olacağını bilmeni istiyorum. Yani
Gelebilir miyim?
gelme anneciğim, yayın yapıyorum. Gel gelme. Görmüyoruz. Ben görmüyorum. Siz de görmüyorsunuz. Bir de çocuk sembolünü gösteren bir durum var. Eş zamanlıkta kıymeti. Çocuk sembolünü tam söylerken oğlumun gelmesi. Tamam annem, gelebilirsin yavrum. Ama sessiz ol.
Tamam.
Kapıda gerçekten bekledin mi? Gel bakayım buraya. Seni seviyorum.
Bittim.
Kaç sayfa okudun?
16.
Nasıl yani? 16 sayfa kitap okudun mu?
Hı?
Anneciğim ben 5 dakika oldu yayına başladı. Nasıl okudun? Nasıl okudun yavrum?
Hızlı.
Hızlı. Ben bir teyit edeceğim onu. Şimdi çocuk sembolleriyle alakalı bir konu gündemde. Çocuklarla ilgili pozitif yönde bir şeyim olacak. Geçmişteki bir retrolu enerji onu tetikliyor. Geçmişte çocuklarla ilgili bir konu vardı da sanki o tekrar önüne gelmiş gibi olabilir. Onların sağlıkla ilgili konuları, onların eğitimle ilgili konuları, onları bir yere yetiştirmekle ilgili ya da onların beslenmesiyle ilgili bir konuyu açı yapıyor. Bu sembol aynı zamanda bizim yüz bölgemizi gösteriyor. Belki de yüzünde görünen bir, yüzünle ilgilendiğim bir durum söz konusu olabilir. Bununla ilgili bir durum görünebilir. Şimdi Ay Koç enerjisiyle, ay düğümleriyle kavuşum yaşayacak. Bu da çok güzel. Sanki şunu unutma, cumartesi ve pazar ne yaşıyorsan aslında bu senin böyle önümüzdeki bir yıllık enerjinde. Annem nasıl lukur lukur içtin, çok musadın yavrum sen. Ha? Çok musadın ya. <laughs> Hadi uyku vaktin geldi. Bir yarım saat sonra yat. Tamam mı?
Tamam, bir şey yapıp ondan sonra yatayım.
Bir şey mi yapacağım? Ne yapacağım?
Telefonu.
Ne? Telefonda ne yapacağım? Ben sana bir iki kelime söyleyeceğim. Onları yazmanı isteyeceğim. Bakalım yazamıyorsan yine kitap okutacağım sana. Şuraya ikiler misin? Sanki bu...
Ya ama ya, öyle bir şey olmasın.
Tamam, sessiz olursan pazarlık yaparım. Cumartesi pazar bir dön bak bakalım kendine. Bugünlerde hedefinde ne var? Neyle meşgulsün? Aslında önümüzdeki yılın böyle biraz böyle enerjisini barındıracak gibi olacak. Yani kendini bir yasla ve düşün, neyle ilgileniyorsun? Ne istiyorsun? Bencil yanın demiyorum. Hani o ben dediğin alan kastediyorum. Yani kendine ne yapıyorsun? Bu kendine yaptığın şeyler aslında önümüzdeki bir yıllık enerjiyi barındırabilir. Haberin olsun. Sonra yas var, matem var, kopuş var, gerginlik var. Ama bu pazar gününü gösteriyor ve bu çok güçlü bir açı olduğu için, güçlü bir alan olduğu için bunu cumartesiden yaşayabiliriz. Peki bu ne olabilir? Bazı iş yerleriyle alakalı kopmalar olabilir. Çocuklarla ilgili zorlu süreç olabilir. Sağlıkla ilgili bir süreç olabilir. Trafikle ilgili konular söz konusu olabilir. Hani böyle birilerinin bir yerlere gitmesi ve kopuşların yaşanması gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani hayatınızda birileri hayat düzenini değiştiriyor olabilir ya da belki de siz hayatınızın düzenini değiştirdiğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bu da olabilir. Ve şimdi hemen şu haritayı bir çevireyim bakalım başka ne söyleyecek bize. Bu arada ne söyleyeceğim size? 16 Ağustos'ta İstanbul'a geliyorum. İstanbul'da buluşuyoruz. Yüz yüze buluşuyoruz. Sadece 20 kişiyi sınırlı sayıda alacağım bir meditasyon atölyesi düzenliyorum. Yani bir araya geleceğiz. Çok güzel bir Aslan Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın ritüellerini, aşk ritüelini, bereket ritüellerini yapacağız. Gelemem, yapamam ya da nasıl olur, yapabilir miyim ya, bana da düşer mi, olur mu? Hiç sorma, tabii ki gelebilirsin. Çok kıymetli bir gün bizi bekliyor. 16 Ağustos'ta akşam 20 ile 22 arası Beykoz Restoran, çok özür diliyorum. Beykoz'da Ba'ben Restorant'ta buluşacağız. Akşam serin oluyor. Belki hırka bile giymek durumunda kalabilirsiniz. Haydi bakalım, bekliyorum sizi. Aşağıdaki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkimi tıklayarak kaydınızı hemen oluşturabilirsiniz. Ve Ve. Şimdi bakalım size başka ne söyleyeceğim. Araçlarla ilgili bir konuyu gösteriyor. Burası biraz sert açı. Şimdi demek ki benim aracımla alakalı bisikletim olur, telefonum olur, laptopum olur, bilgisayarım neyse cihazlarım olur. Bunlarla alakalı zorlu, stresli bir durum olabilir. Tadilat, onarımla ilgili bir konu önüme gelebilir. Buna bir bakalım. Sonra bir Nemesis devrede. Nemesis'in varlığı kurban rolüne düşmek, düşürülmek anlamına gelmektedir. Lütfen boş yere benim, bencillik değil ama kendinle ilgilenir misin demiyor yani. Boş yere bir şey, boş yere demiyor. Ayın böyle burç değiştirdiği zamanlarda mesela bugün Koç enerjisine kendinle ilgilen diyor. Ve burada da kendinle ilgilenmezsen seni kurban rolüne düşüreceğim diyor ve bir gözyaşı görünüyor. Evle ilgili bir konu, yasla ilgili bir konu, ebeveyn çocuklarla ilgili bir konu görünüyor. Ve bu bir resmiyete dayanan bir konu. Belki bir işte nafaka, miras, tazminat gibi alanlarınıza zorlu süreçler söz konusu olabilir ve bunlar gündeme gelebilir. Hani hafta sonu ne alaka denilebilir ama belki de pazartesiye hazırlanan bir süreç olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Ben yine bu video, bu astroloji yorumun yazısını yazacağım. Instagram sayfamda ve Twitter sayfamda. Orada da günlük astroloji yorumlarımı okuyabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiysen bir beğen butonu almak isterim. Henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir alma verme dengesi için abone olursanız ben de size böyle güzel kaliteli videolarımı her gün sunabilirim. Ve o güzel pozitif yorumlarımı benden esirgeme, hepsini tek tek dikkatlice okudum bilmeni istiyorum. Kendine çok iyi bak. İstanbul'da buluşuruz. Bay bay.